Merhaba ve Empatinin Kopacağı Gün serimize hoş geldiniz. Bugün, insan ruhunun en temel bağlarından birine, empatiye, farklı bir pencereden bakacağız. Çoğumuz empatiyi doğal bir yetenek olarak düşünürüz. Ancak Carl Jung'un felsefesi, empatiyi kaybetmenin sadece bir duygusal eksiklik değil, aynı zamanda zekanın bir gölgesi olabileceğini gösterir. Peki bu gölge nedir ve empati yeteneğimizi neden tehdit eder? Jung'a göre insan zihni, dünyayı anlamlandırmak için sürekli bir çaba içindedir. Zeka, bu çabanın en güçlü araçlarından biridir. Ancak bu araç, eğer bilinçsizce kullanılırsa, kişiyi kendi entelektüel kibrine hapsedebilir. Entelektüel kibir, empatiyi öldüren ilk darbedir. Kendini çok zeki veya çok bilgili olarak gören bir birey, diğer insanların duygularını, inançlarını ve deneyimlerini küçümsemeye başlar. Onların gerçekliğini, kendi zihinsel modeline uymadığı için reddeder. Bu, Jung'un en korkunç vakalarından birinde, bir hastanın sadece kendi gerçekliğinin var olduğuna inanmasıyla kendini gösterdi. Hasta, diğer insanların sadece kendi zihninin birer yansıması olduğunu düşünüyordu. Bu durum, zekanın bir nevi bir silaha dönüşmesidir. Bir kişi, kendi zekasını, diğer insanların duygusal dünyalarını deşifre etmek ve onları manipüle etmek için kullanmaya başladığında, empati kaybolur. Empati, bir başkasının dünyasına girmek, onunla birlikte hissetmek demektir. Ancak Jung'un felsefesiyle, bir kişi kendi zihinsel modeline o kadar sıkı sarılır ki, başka birinin dünyasına girmek için yer kalmaz. Bu, zekanın gölgesidir. Bu gölge, empatiyi öldürür ve bizi, sadece kendi iç dünyamızın bir mahkumu yapar. Peki sen kendi hayatında empati kurmakta zorlandığın anlar oldu mu? Bu zorluğun, kendi zekanın veya entelektüel kibrinin bir gölgesi olabileceğini hiç düşündün mü? Düşüncelerini duymak için sabırsızlanıyorum. İlk bölümde empatinin kopacağı günün ardındaki ilk adımı, yani zekanın gölgesini ve entelektüel kibrin bu süreci nasıl başlattığını konuştuk. Şimdi, Carl Jung'un en korkunç vakasının kalbine inerek, bu durumun bir sonraki aşamasına, dışsal yansıtma ve ruhsal bulaşmaya odaklanacağız. Peki, bir kişi kendi gölgesiyle yüzleşmek yerine, onu başkalarına yansıtmaya başladığında ne olur ve bu durum empatiyi nasıl yok eder? Jung'a göre insan zihni, kendi içinde çözemediği sorunları, yetersizlikleri ve korkuları dış dünyaya yansıtma eğilimindedir.
Bu, bir dışsal yansıtma mekanizmasıdır. Jung'un korkunç vakasında, hasta, kendi içinde bir kötülük veya eksiklik hissiyle boğuşuyordu. Bu hissi kabul etmek yerine, onu çevresindeki insanlara yansıtmaya başladı. Örneğin, bir hasta bakıcının yüzünde bir şeytan veya bir düşman görüyordu. Bu, hastanın kendi içindeki gölgeyi dış dünyaya yansıtmasıydı. Empati, bir başkasının iç dünyasına girebilme yeteneğiyken, yansıtma tam tersidir. Kendi iç dünyanızın karanlığını bir başkasına yüklemek ve onu o karanlık olarak algılamaktır. Bu durum, empatiyi tamamen ortadan kaldırır. Çünkü artık karşınızdaki insan, gerçek bir birey değil, sadece sizin bilinçdışı korkularınızın bir perdesi haline gelir. Bu durum, Jung'un ruhsal bulaşma olarak adlandırdığı tehlikeli bir süreci başlatır. Bir kişinin yansıtmaları o kadar güçlü hale gelir ki, çevresindeki insanlar da bu yansımalardan etkilenir. Bir kişi sürekli olarak, benim etrafımdaki insanlar kötü veya herkes beni aldatıyor gibi düşünceler taşıdığında, bu düşünceler, çevresindeki insanların davranışlarını da etkilemeye başlar. Bu, bir nevi kehanet gibi çalışır. Siz neye inanırsanız, o şey gerçek olur. Jung'un vakasında, hastanın bu yansıtmaları, terapistlerinin ve ailesinin ruhsal sağlığını tehdit etmeye başlamıştı. Empatinin kopacağı gün, sadece bir bireyin ruhsal çöküşü değil, aynı zamanda onun çevresindeki her şeye zehir saçtığı gündür. Peki sen kendi hayatında başkalarının hangi gölgelerini gördüğünü düşünüyorsun? Bu farkındalığın sana ne gibi bir yük getirdiğini hissediyorsun? İlk iki bölümde empati kaybının ardındaki psikolojik adımları, yani zekanın gölgesini ve dışsal yansıtma mekanizmalarını ele aldık. Şimdi Carl Jung'un felsefesinin en can alıcı noktasına, bireyleşme sürecine odaklanacağız. Bu süreç, bir yandan bizi bütünlüğe götürürken, bir yandan da empatiyi kaybetmenin en derin sebebini içinde barındırır, kendi gerçekliğini yitirme korkusu. Jung'a göre bireyleşme, kişinin kendi bütünlüğünü, benzersizliğini ve biricikliğini fark etme ve gerçekleştirme sürecidir. Bu yolculuk, kişinin kendi dışındaki her şeyden ayrışmasını gerektirir. Ancak bu ayrışma, eğer sağlıklı bir şekilde yönetilmezse, tehlikeli bir hale gelebilir. Jung'un korkunç vakasında, hasta kendi iç dünyasına o kadar kapanmıştı ki, diğer insanların varlığını, kendi iç dünyasının bir yansıması olarak görüyordu. Bu, bireyleşmenin en çarpık ve en tehlikeli halidir. Hasta sadece kendi benliğinin gerçek olduğuna inanıyor, diğer insanların iç dünyalarını ve duygularını yok sayıyordu.
Bu durum, empatiyi tamamen ortadan kaldırır. Empati, bir başkasının dünyasına girmek, onunla birlikte hissetmek demektir. Ancak Jung'un felsefesiyle, bir kişi kendi gerçekliğine o kadar sıkı sarılır ki, başka birinin gerçekliğine yer kalmaz. Bu durumun ardında, derin bir kendi gerçekliğini yitirme korkusu yatar. Kişi, eğer başkasının gerçekliğini kabul ederse, kendi gerçekliğinin sarsılacağını düşünür. Bu, bir nevi benim dünyam mı, yoksa senin dünyan mı, savaşıdır. Empati, bu savaşı bitirmenin tek yoludur. Empati kurduğunuzda, hem kendi gerçekliğinizin sağlam olduğunu bilir, hem de başkasının gerçekliğini kabul edersiniz. Bu, sizi sadece daha güçlü bir birey yapmakla kalmaz, aynı zamanda insanlarla daha derin ve anlamlı bağlar kurmanızı sağlar. Peki sen bir başkasının gerçekliğini kabul etmekte zorlandığın anlar oldu mu? Bu zorluğun ardında, kendi gerçekliğini yitirme korkusu yatıyor olabilir mi? Düşüncelerini merakla bekliyorum. İlk üç bölümde, empatinin kaybının ardındaki psikolojik adımları ve bireyleşme sürecinin tehlikeli yönlerini ele aldık. Şimdi, Carl Jung'un felsefesinin en korkutucu kısmına, yani yansıtma ve ruhsal bulaşma konusuna odaklanacağız. Bu, sadece bir bireyin empati yeteneğini kaybetmesiyle sınırlı kalmayan, aynı zamanda çevresindeki insanlara da yayılan bir zehir olabilir. Peki, bir kişinin içsel karmaşası, başkalarını nasıl etkiler? Jung'a göre insan zihni, kendi içinde çözemediği sorunları, yetersizlikleri ve korkuları dış dünyaya yansıtma eğilimindedir. Bu, bir dışsal yansıtma mekanizmasıdır. Jung'un en korkunç vakasında, hasta, kendi içinde bir kötülük veya eksiklik hissiyle boğuşuyordu. Bu hissi kabul etmek yerine, onu çevresindeki insanlara yansıtmaya başladı. Örneğin, bir hasta bakıcının yüzünde bir şeytan veya bir düşman görüyordu. Bu, hastanın kendi içindeki gölgeyi dış dünyaya yansıtmasıydı. Empati, bir başkasının iç dünyasına girebilme yeteneğiyken, yansıtma tam tersidir. Kendi iç dünyanızın karanlığını bir başkasına yüklemek ve onu o karanlık olarak algılamaktır. Bu durum, Jung'un ruhsal bulaşma olarak adlandırdığı tehlikeli bir süreci başlatır. Bir kişinin yansıtma gücü o kadar güçlü hale gelir ki, çevresindeki insanlar da bu yansımalardan etkilenir. Bir kişi sürekli olarak, benim etrafımdaki insanlar kötü veya herkes beni aldatıyor gibi düşünceler taşıdığında, bu düşünceler, çevresindeki insanların davranışlarını da etkilemeye başlar.
Bu, bir nevi kehanet gibi çalışır. Siz neye inanırsanız, o şey gerçek olur. Jung'un vakasında, hastanın bu yansıtmaları, terapistlerinin ve ailesinin ruhsal sağlığını tehdit etmeye başlamıştı. Peki sen kendi hayatında başkalarının hangi gölgelerini gördüğünü düşünüyorsun? Bu farkındalığın sana ne gibi bir yük getirdiğini hissediyorsun? İlk dört bölümde, empatinin kaybının ardındaki psikolojik adımları, yani zekanın gölgesini, dışsal yansıtma ve ruhsal bulaşma mekanizmalarını ele aldık. Şimdi, Carl Jung'un en korkunç vakasının en derin katmanına, kolektif bilinç dışının karanlık yönlerine odaklanacağız. Empati, sadece kişisel bir duygu değil, aynı zamanda kolektif bilinç dışımızla olan bağımızı da yansıtır. Peki bu bağ koptuğunda ne olur ve bu durum neden en büyük dehşeti yaratır? Jung'a göre, insan zihni sadece kişisel deneyimlerimizden ibaret değildir. Aynı zamanda, atalarımızın binlerce yıldır biriktirdiği kolektif bilinçdışı adını verdiği bir ortak hafızayı da taşırız. Bu, tüm insanlığın paylaştığı temel içgüdüleri, mitleri ve arketipleri içerir. Empati, bu kolektif bilinç dışıyla olan bağımızın en güçlü ifadesidir. Başkasının acısını hissetmek, onunla bir olabilmek, aslında insanlığın ortak hafızasından gelen bir içgüdüdür. Jung'un en korkunç vakasında, hasta, sadece bireysel empati yeteneğini kaybetmekle kalmadı. Aynı zamanda, kolektif bilinç dışıyla olan bağını da yitirmişti. Diğer insanların varlığını reddetmesi, onların iç dünyasını yok sayması, onu sadece kişisel bir psikozun içine değil, aynı zamanda kolektif insanlık bağından kopuşun dehşetine sürüklemişti. Bu durum, onu, insanlığın ortak değerlerinden, ahlaki duygularından ve temel içgüdülerinden tamamen soyutladı. Empatinin kopacağı gün, sadece bir bireyin ruhsal çöküşü değil, aynı zamanda onun insanlığın ortak hafızasından silindiği, bir nevi ruhsal bir yok oluş yaşadığı gündür. Bu, bize empatinin sadece bir sosyal beceri olmadığını, aynı zamanda ruhsal bütünlüğümüz ve insanlık bağımız için hayati bir öneme sahip olduğunu gösterir. Empatiyi kaybettiğimizde, kendimizi sadece kişisel bir zindana hapsetmekle kalmaz, aynı zamanda insanlığın ortak hikayesinden de uzaklaşırız. Peki sence empatinin kopacağı günün en korkutucu yanı nedir? İnsanlığın ortak bağından kopmak, bir birey için ne anlama gelir? Düşüncelerini merakla bekliyorum. Şimdi Carl Jung'un en korkunç vakasının en sinsi yönüne, simge ve sembollerin nasıl bir dehşet diline dönüştüğüne odaklanacağız. Rüyalarımızda veya bilinç dışımızda gördüğümüz semboller, bir kişi empati yeteneğini kaybettiğinde ne anlama gelir? Jung'a göre bilinç dışı, bizimle mantıksal ve doğrusal bir dil olan kelimelerle değil, evrensel ve sembolik bir dille iletişim kurar. Bu, rüyaların, mitlerin ve sanatın temelidir. Empati, bu sembolik dili anlama ve bir başkasının dünyasına girme yeteneğimizle yakından ilişkilidir.
Ancak Jung'un en korkunç vakasında, hasta, bu sembolik dili kendi ruhsal çöküşünü pekiştirmek için kullanmaya başlamıştı. Hastanın zihninde, masum semboller bile dehşet verici anlamlar kazanmıştı. Örneğin, bir hasta bakıcının yüzünde gördüğü şeytan figürü, sadece bir yansıtma değil, aynı zamanda bilinç dışının sembolik dilinin bir çarpıtmasıydı. Hasta, kendi içindeki korku ve nefreti, bu sembolle dış dünyaya yansıtıyordu. Bu durum, empatiyi tamamen ortadan kaldırır. Çünkü artık karşınızdaki insan, gerçek bir birey değil, sadece sizin bilinç dışı korkularınızın bir perdesi haline gelir. Empatinin kopacağı gün, sadece bir bireyin ruhsal çöküşü değil, aynı zamanda onun çevresindeki her şeye zehir saçtığı gündür. Peki sen kendi hayatında başkalarının hangi gölgelerini gördüğünü düşünüyorsun? Bu farkındalığın sana ne gibi bir yük getirdiğini hissediyorsun? Düşüncelerini duymak için sabırsızlanıyorum. Önceki bölümlerde empati kaybının ardındaki psikolojik adımları, kolektif bilinç dışının karanlık yönlerini ve sembollerin dehşet verici dilini ele aldık. Şimdi Carl Jung'un en korkunç vakasının en acı verici sonucuna, yani gerçeklikten kopuşa odaklanacağız. Rüyalar ve gerçeklik arasındaki çizgi silindiğinde ne olur ve bu durum neden en büyük dehşeti yaratır? Jung'a göre sağlıklı bir ruhsal yapı, bilinçli ve bilinç dışı zihin arasında sağlam bir köprü kurmakla mümkündür. Gündüz, mantıklı ve rasyonel bir gerçeklikte yaşarız. Gece ise sembollerin ve mitlerin dünyası olan rüyalara dalarız. Bu iki dünya arasındaki sağlıklı bir geçiş, ruhsal bütünlüğümüz için hayati öneme sahiptir. Ancak Jung'un en korkunç vakasında, hastanın bu köprüsü yıkılmıştı. Hasta, kendi rüyalarının ve içsel dünyasının gerçekliğinin, dış dünyanın gerçekliğinden daha baskın olduğuna inanıyordu. Bu durum, onu kendi iç dünyasının bir mahkumuna dönüştürdü. Dış dünyadaki insanlar, olaylar ve nesneler, onun için sadece birer illüzyon, kendi zihninin birer yansıması haline geldi. Bu durum, empatiyi tamamen ortadan kaldırır. Empati, bir başkasının dünyasına girmek, onunla birlikte hissetmek demektir. Ancak Jung'un felsefesiyle, bir kişi kendi gerçekliğine o kadar sıkı sarılır ki, başka birinin gerçekliğine yer kalmaz. Bu, bir nevi benim dünyam mı, yoksa senin dünyan mı, savaşıdır. Jung'un vakasında, hasta bu savaşı kendi içinde kaybetmişti. Bu durum, sadece kişisel bir psikozun içine değil, aynı zamanda kolektif insanlık bağından kopuşun dehşetine sürüklemişti. Bu, bize empatiyi kaybettiğimizde, kendimizi sadece kişisel bir zindana hapsetmekle kalmayıp, aynı zamanda insanlığın ortak hafızasından da uzaklaştığımızı gösterir.
Sence bir birey, kendi rüyalarının gerçekliğine neden daha çok inanır? Bu durum, empati yeteneğini nasıl etkiler ve bireyin toplumsal bağlarını nasıl zedeler? Düşüncelerini merakla bekliyorum. Önceki bölümlerde, empati kaybının ardındaki psikolojik adımları ve kolektif bilinç dışının karanlık yönlerini ele aldık. Şimdi, Carl Jung'un felsefesinin en korkutucu kısmına, yani yansıtma ve ruhsal bulaşma konusuna odaklanacağız. Bu, sadece bir bireyin empati yeteneğini kaybetmesiyle sınırlı kalmayan, aynı zamanda çevresindeki insanlara da yayılan bir zehir olabilir. Peki, bir kişinin içsel karmaşası, başkalarını nasıl etkiler? Jung'a göre insan zihni, kendi içinde çözemediği sorunları, yetersizlikleri ve korkuları dış dünyaya yansıtma eğilimindedir. Bu, bir dışsal yansıtma mekanizmasıdır. Jung'un en korkunç vakasında, hasta, kendi içinde bir kötülük veya eksiklik hissiyle boğuşuyordu. Bu hissi kabul etmek yerine, onu çevresindeki insanlara yansıtmaya başladı. Örneğin, bir hasta bakıcının yüzünde bir şeytan veya bir düşman görüyordu. Bu, hastanın kendi içindeki gölgeyi dış dünyaya yansıtmasıydı. Empati, bir başkasının iç dünyasına girebilme yeteneğiyken, yansıtma tam tersidir. Kendi iç dünyanızın karanlığını bir başkasına yüklemek ve onu o karanlık olarak algılamaktır. Bu durum, empatiyi tamamen ortadan kaldırır. Bu durum, Jung'un ruhsal bulaşma olarak adlandırdığı tehlikeli bir süreci başlatır. Bir kişinin yansıtma gücü o kadar güçlü hale gelir ki, çevresindeki insanlar da bu yansımalardan etkilenir. Bir kişi sürekli olarak, benim etrafımdaki insanlar kötü veya herkes beni aldatıyor gibi düşünceler taşıdığında, bu düşünceler, çevresindeki insanların davranışlarını da etkilemeye başlar. Bu, bir nevi kehanet gibi çalışır. Siz neye inanırsanız, o şey gerçek olur. Jung'un vakasında, hastanın bu yansıtmaları, terapistlerinin ve ailesinin ruhsal sağlığını tehdit etmeye başlamıştı. Peki sen kendi hayatında başkalarının hangi gölgelerini gördüğünü düşünüyorsun? Bu farkındalığın sana ne gibi bir yük getirdiğini hissediyorsun?